Herkesi bana emanet ettin. Ama beni kime emanet ettin baba? Benimle kim ilgilenecek?
Bu sargılar ne zaman çıkacak?
Kolunuz daha güçsüz. Birkaç güne kadar fizik tedaviye başlayacağız.
Sonra eskisi gibi olacak değil mi?
Biraz zaman alır ama olur. Bugünlük bu kadar yeter.
Yok bak ben devam edebilirim. Bak sen git işine, ben devam edeyim.
Sadece 10 dakika, sonra odana geri dön.
Tamam anlaştık.
Ee, Aa. Vallahi mı? Kaçta? Tamam. Ay hadi inşallah ya. Tamam Melekciğim, arayacağım ben seni hemen. Tamam hadi bay bay.
Ay ne oldu ya? Hayırlı haber mi aldın?
Ajanstan aradılar şimdi. Geçen bir reklam görüşmesine gitmiştim ya, şampuan reklamı.
Evet.
Benimle tekrar görüşmek istiyorlar bugün.
<laughs> Ne?
Ay evet.
Reklam yıldızı mı olacaksın?
Ay yani işte bugün ne dediklerine bağlı. Bakacağız artık.
Yok yok, olduğu iş o bence. <laughs> Çok sevindim.
Ya.
Oh, paraya para demeyiz.
Ay dur bakalım kızım yani şimdi bir gideyim de görüşmeye.
Bir şey söyleyeceğim yalnız, benim Kübra'ya gitmem lazım. Küvezden çıkıyor ya bugün bebeği. Yetişmem lazım ona.
Ha, eve çıkıyorlar artık değil mi?
Ya Yiğit evde yok ya. Kübra'yı böyle rahat rahat yerleştirelim diyorum. Sen de işin bitince gel.
Tamam, tamam canım.
Ha? Gelirsin belki.
Tamam, arayacağım ben seni.
Ay çok sevindim ya. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ne giyeceğim? Ne yapacağım ben?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.